Büyük kitabı düşürüp yayımıza sonsuzluk basmamız lazım. Yani bu sonsuzluk ne işe yarayacak kanka? Mesela bizim envanterde bir tane ok olsa, tamam mı? O ok yetiyor yani, o ok bitmiyor.
Tamam.
Sonsuzluk basmışsın ya.
Anladım.
Yani çok iyi bir büyü kanka.
Onu nereden bulacağız kanka?
Kanka onu da işte bu bizim o ticaretçilerden alabiliriz bir. İkincisi o dungeon'a gitmiştik ya.
Domuzlardan.
Sandıklar vardı, anahtar düşürüyorduk.
Dungeon dediğim bu Blaze'lerin olduğu yer mi?
Gittik hani öldük, envanterimizdeki her şey gitti ya.
Ha.
Orayı diyorum.
Tamam gel gidek. Ama ben de çıpağım niye?
Ama bence en mantıklısı işte oraya gittik ya. Orada ölme ihtimalimiz var kanka.
Tamam.
Bence oraya gitmeyek. Bence bu şeycilere gidelim. Ticaretçilere kanka.
Olur baba, mantıklı.
O adamlara altını atalım.
Biz altınımızı topla.
Tamam mı? 2-3 sadece onları çukura düşüreceğiz.
Aha.
Altın atacağız. Bu kadar basit. Oğlum bu şey neredeydi?
Olur babuş.
Kod söylesene bana. Kanka canka. Kanki ben gidiyorum büyü için biraz şey toplamaya. Dur hatta dur.
Neyi topla?
Bir blokluk ağaç vardı. Vay bak. Ana Creeper abi. Abi merhaba. Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. Amcoli ağacım var mıdır? Hatta dur ya, 50 tane yaptık zaten.
Var.
Bizde obsidyen var mıydı ya?
Gel. Obsidyen vardı herhalde, olması lazım. 2-3 tane de olsa vardı.
Evet var.
Şurada da var bak, obsidyen, ağlayan obsidyen.
Dur.
Demirci masası mı yapıyorsun kanks?
Yok.
İksir dezgahı.
Hayır.
Ben ne yapıyorsun ama? <laughs>
Şimdi kanka bak gel.
Havuçlu şey.
Gel nereye yapacağız sen onu göster.
Bence buraya yapak.
Buraya mı?
He.
Kanka bir tarafı kırmamız lazım. Hatta bir tarafı böyle geçit gibi yap. Ha böyle ufak iki blokluk gireceğiz, tamam mı?
Anladın mı?
İki blokluk gireceğiz, böyle bir oda gibi yapacağız, tamam mı?
Anladın mı?
Bir tane kırsan yeter ya.
Evet. Böyle oldu.
Tamam dur bekle, çok geniş yapmana gerek yok. Dur.
Buradan giriyorum o zaman.
Çok geniş yapma, bir oda gibi düşün. Ama bak böyle olsun. Bir tane daha kır şimdi yandan kanka. Böyle burayı da şey yapacağız ya. Kitap koyacağım ya.
Bu bir taraftan kırayım mı yoksa o bir taraftan mı kırayım?
Kır kır, her yerden kır. Bir tane kır.
Şimdi şunu da şuraya koysam.
Uçan kitap.
Görüyor musun kanka? Şimdi buradan büyü basacağız işte.
Kanka bu sayfaların yarpaklarından şey topluyor kanks.
Evet.
Harfleri.
Bu arada.
Evet.
Ha böyle işte.
Yani kapı da yapayım mı abi?
Anladın mı?
Abi kapı da yapayım. Kapı üstüne çıkmam lazım.
Böyle buralara da birer tane şöyle.
Hayır kanks hayır.
Ne? Ne yapıyorsun lan?
Kazmayla kırmam. Kazmayla kırmam şaka mı?
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Şimdi koyabilirsin dostum.
Aynen aynen.
Bunu kır, bunu kır. Bunu kır.
Ruh hızı, kırılmazlık 2, bak bu güzel. Koruma verimlilik, dondurucu yürüyüş, güç,
Kırılmazlık.
yoğunluk, yoğunluk, verimlilik. Verimlilik. Bunu işte kazmaya basacağız.
Amcaoğlu bir şey söyleyeceğim.
Bir tane efendim.
Sağ altta dikkat edersen göz zırh süslemesi ve aynen iki tane göz zırh süslemesi var. Bunlar ne işe yarıyor?
Evet, evet. Kanka bunu zırhına desen yapıyorsun.
He.
Aha.
Parlıyor falan fistan hesabı yani.
Yok hayır. Şekilli şüküllü üstünde desen oluyor. Çok belli olmuyor ama yani desen ha.
Ha, Metin 2 artı basma gibi değil.
Yok yok.
He.
Görüntü.
Tamam boş iş yazın.
Şey yapsana mesela.
Ne yapayım?
Şu verimlilik 4 4'ü getir mesela bir tane şey elmas kazman var mı?
Koruma ve verimlilik 4. Ha sadece verimlilik 4. Okey aldım.
Ne kanka? Bunu da nereye koyayım? Şuraya koyuyorum.
Koy abi. Hayda baba o ne?
Çat.
Tak am.
Kanka şimdi elmas kazma. Bunu da buraya koydum. Bak verimlilik 4. Bak şöyle vereyim. Sen al kanka. Hazır mısın?
Yemek alayım. Yemek alayım abi bir saniye. 27 tane karpuz dilimi. Aslında etimiz varsa şey yapma yaksaydık ya orada pişsin hesabı.
Afiyet. Ne?
Neyse gelin hallederik.
<coughs>
Et pişsin de gibisinden.
Ben et pişirdim ya. Bende 17 tane var.
Kanka dur geçeceğim kanks.
Abi nereye lan?
<laughs>
Oğlum bizim bu yer çok sıkıntılı ya. Acaba bir portal daha mı yapsak falan?
Olur.
Olur. Nereden gidelim? Yine aynı yere çıkalım mı?
Burada biriyle kuracağınız yanlış bir göz teması hayatınıza var.
<laughs> Hayır hayır. Harbiden öyle şu an. Ana düşüyordum lan asas.
Ha bura bizim mekan.
Onu satayım. Enderler yukarıda lan. Oğlum bir ton ender var ya. Çekip hepsini öldürsek mi acaba?
Olur olur.
Ne dedin?
Bak dur şuraya iki blok atayım istiyorsan. Var mı? Tamam. Koy abi.
Şöyle. Şöyle baba.
Okey.
Oğlum biz de burada çok ölüyoruz ya.
Şimdi bakıyorum. Amca dur şunları bir çekeyim.
Lan!
Lan gerizekalı niye yere düşüyorsun? Aptal.
Sen öldü.
İnci düştü mü?
Delikanlısın. Düştü. Delikanlısınız ya.
İki tane geliyor ha.
Gelsene. Oradan bir de gelirken düşüyorlar ya amın.
Oğlum Ender abiler çok sinirli adamlar ya. Adamdan toprak düşüyor, göz düşmüyor.
Lan orospu çocuğu.
Ana şey at. Gel gidelim gel.
Gelsene dayı. Dur bir tane daha çağırdım, geliyor.
Aa şey düştü. Attım mı lan yanlışlıkla? Aa ben mi attım lan?
Neyi?
Lan ince elime geldi, yanlışlıkla attım. Olaya bak.
Kanka bende bir tane inci var. Şu Blaze abileri de öldürek mi gelmişken?
Blaze abileri öldürmek boşver. Bir ton var. Şurayı kapat kanka. Allah'larından bulsun. Pezevenkler.
Ticaretçi misin Kaan?
Domuz mu?
Bir tane bir şey. Aa Ender abiler aşağıda.
Ananı s**. Kaç kaç kaç. Ender abi.
Ananı sikim aşağıya düştü. Abi çıkacaksınız mı bugün? Kanks.
Ana ne oldu lan?
Aa dur. Ya orada şey vardı, oraya takılmışsındır.
Evet.
Kanka bunlar hazır çıkamıyor. Dur ben bunları şurada şaplaklayayım abi.
Gelsene lan. Ender. Ender abiye Blaze vurdu lan.
Ender delikanlısınız ya amına koy.
Oğlum ne oluyor, yanıyorum ben ya. Ender abi yok kanka, gitti.
Kanka ikisini burada domalttım da hiçbir şey düşmedi bu yavşaklardan ya.
Vallahi ama. Gel gidelim o zaman ya, boşver ya, siktir.
Vallahi.
Hazır mısın?
Hemen abi.
Çıkalım yukarıya. Çok korkuyorum biri vuracak diye. Yukarıda Blaze var, gel ya. Böyle gitmek.
Oğlum 3 tane Ender kestik, bir tane inci düştü ya. Şaka gibi ama. Atma lan! Orası şöyle.
Bizim bu yer çok sıkıntılı ya. Niye böyle oldu?
En tepeye mi çıkacağız? En tepeye.
Kanka tepede bir yer vardı ya. Anneni sikeyim.
Geliyor.
Kanka yanda Blaze var ha, dikkat et.
Baba bura niye bu kadar sıkıntı amına koyayım?
Kanka biz yeni portal mı yapsak ya? Allah'ını seversen ya.
Yanma artık. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim değil mi? Ha, tamam. Ha. Baba bu ne lanet bir yer.
Ben nereye düştüm amına koyayım ya.
Dünyanın sonunun daşını. Tekrardan.
Herkese selam.
Baba bir de o kadar zırıltı bir yerdeyiz ki amına koyayım. Bir de şey ihtimali de var biliyor musun? Lav ihtimali de var. Düştün hayat bitti amına <laughs> koyayım.
Vallahi öyle.
Kasklı ayakkabı GG.
Şeyde vardı kaskımız, ayakkabımız.
Ha biliyorum. Aa buldum buldum. Her şeyimi buldum şu an.
Bir de şeyden
Nasıl düştüm ya?
de korkuyorum biliyor musun?
Allah'tan mı?
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Altımı kazarsam şey ihtimali de var. Altın kazma ihtimalim de var biliyor musun? O yüzden
Evet. O da sıkıntılı. Biz geçen nereden gitmiştik ya? Geçen gittiğimiz yer çok güzel değil miydi ya?
geçen gittiğimiz yer aşırı iyiydi. Baba üstümde full dünyanın sonu mu, götü mü, başı mı? Amcaoğlu bir labirente düştüm, çıkamıyorum <laughs> amına koyayım.
Kanka benim olduğum yere gelsene ya. Eski indiğimiz yerden. Merhaba Ender abi, saygılar.
Arkandayım.
Tamam <laughs> iyi yaptın ya. Kanka burada bak. Aa bak ticaretçi var kanka gel. Gel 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 süper. Karşıda gördün mü? O abiyi düşüreceğiz.
Dayı bizi vurmayacağız ha? Vurmayacaksınız değil mi?
O vurmaz şimdi.
Sana blok atabilirim ha istiyorsan.
Var var biliyorum var. Altın var mı ya? Şunu altınla dikkat et burada.
Var var. Ender abi. Ender abi ne yapıyorsun abi? Abi sana yakışıyor mu abi? Şimdi buna bir sallıyorum bakayım.
Salla atar o bir şeyler. Ender abi çok yakın bana. <laughs> Neden benden geliyorsun koçum sen? <laughs> Ender abi beni itiyor Ender abi.
Attı mı lan? Attı kanka. Attı kanka, alev topu attı.
Aa şey oğlum altı kapalı, kapatsan altını düşer.
Nasıl?
Dur dur çekil sen.
Aa gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Kanka düşmesin ya.
Direkt böyle kapatsana bunu.
Dur dur. Dayı bu tarafa atsana. Sen bu tarafa atsana.
Dur atacağım şuna baksın.
Dayı bu tarafa at he.
Aa tamam attım. Sen orada dur.
Bu nasıl bir...
Ananı sikeyim.
Oo.
Orospu çocuğa.
Bu gidiyor. Gel kanka şaka yaptık.
Amcaoğlu.
Ananı satayım. Kanka gitmemiz lazım. Ben bu dayıya vurdum ya.
Gitti mi?
Vallahi vurdum.
Ananı sikeceğim artık, atma sen de.
Direkt şeye gidelim. Eve gel.
Dikkat et, bu orospu çocuğu şey atıyor.
Çekil kanka bak.
Senin ananı.
Tüh. Yapamadık.
Bak sol tık yap. Alev atıyor ya bak. Sol tık yap ona gidiyor. Atsın bir daha.
Aa, çok iyi. Ender abiler var, bakamıyorum.
Bunu ananı sikeyim. Tam altıma attı bu sefer.
Amcaoğlu dikkat et.
Ananı sikeyim. Kanka bu beni dövüyor. Neyse ben şurada can doldurayım.
Olur abi.
Amcaoğlu bir gidelim eve, uyuyalım uyanalım. Hasımlığımız geçsin, en azından inmemiz gereken yeri bulduk diye pozitif bakış açısıyla. Ne dedin o iş amcaoğlu? İyi, iyi.
Kanka zaten az önce geldiğimiz yerin hemen yanında.
He, hemen.
Portalı gördüm. Tamam gel abi. Şuraları kapatayım.
Yani yer basit ha, onu demeye çalışıyorum.
Anladım.
Ananı sikeyim. Oğlum burası çok tehlikeli ya. Her an her yerden <laughs> lava düşebilirim ya.
<laughs> Ha. Gelme lan orospu çocuğu. Nereden gidecektik lan? Ha burada.
Sağdan kanka. Bir gidelim uyuyalım tekrar gelelim. Neyse kanka gidelim et topla. <laughs>
Mantıklı.
Bir uyuyalım ya. Ben her defasında o ibneye vuruyorum.
<laughs>
Ya amına koyayım hep de götüme giriyor. Girme götüme de kardeşim ya.
Ben bu bir tarafa gideyim. Bu bir tarafta da vardı domuzlar.
Git kanka sen. Ben de buraya gidiyorum.
Oğlum biz köyün yanındayız. Burada niye hayvan yok artık? Soylarını mı tükettik? Ne yaptık amına koyayım?
Çiftlik yapmadan oyunu bitiren bir tek biz olacağız galiba.
Ne yapmadan?
Çiftlik yapmadan.
Amcaoğlu 12 tane çiğ koyun etim var şu an.
Şu an bende 10 tane var. Şu an 15, 25, 29 tane et var. Acaba ibneler bizi unutmuş mudur?
<laughs>
Bir gidip aslında bir bakmak lazım.
Yatmadı.
Abi selamünaleyküm <laughs> falan diye.
Abi bizim kavga etmiş bizim arkadaşlar falan.
Yanlış anlamadı abi, size vuran ben değilim.
Oo. Kanki 21 tane domuz eti, 12 çiğ tavuk, 3 inek, 12 tane de koyun.
Bizim ölmememiz lazım.
Aynen öyle.
Bu büyü için XP gördüğün gözü gerekiyor ya.
Hı hı.
Ondan sebep bizim ölmememiz lazım.
Vallahi dur şu evde bir toyuğumuz olmasın mı ya? Lan!
Lan!
Ne oluyor lan? He? Cicif. Şuna biraz, şunu bir besle amcaoğlu. Nereye gittin lan?
Nereye gitti? Kaçırdın amına koyayım. Aa buraya çıkmış buraya. Gel gel.
<laughs> Lan oğlum burada ne işin var amına koyayım? Sen büyük adam olacaksın.
Milo.
Sen okuyacaksın. <laughs> Sen okuyacaksın.
Çekil. Nerede? Tavuğu çıkarma. Tavuğu kaçırma.
Burada, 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 burada.
Bekle geliyorum. Bak tavuğa bak.
O da bana bakıyor.
Tamam, isim yazmıyor mu oğlum tepesinde?
Milo.
Evet.
Ana büyük büyük. Koca adam oldun lan.
Lan Milo ne çabuk büyüdün lan.
Koca adam. Abi yumurtlat bakayım. Hadi do. Ya hadi.
Kanka şu diğer etleri de sen al gidek. Ne diyorsun?
Dur abi şu. Dur abi şunları hemen.
Gece oldu lan galiba. Oldu mu lan? Oldu. Aa uyuyak gel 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 uyuyak hemen gidek ya.
Milo doğacak amcaoğlu. Milo büyük adam.
La Milo.
Okuyacak o.
La Milo.
Oh.
Chester'e iyi bak.
<laughs> O okuyacak, büyük adam olacak.
Milo ya. Milo adam ya.
<laughs> Unuttun mu beni? Çıkamıyorum.
Peki gidip beni niye ettin peki kanka?
Amcaoğlu neredesin?
Geliyorum.
Oğlum. Neyi bu?
Oo şunlara bak. Kanka bu nedir ya? Ananı
Ana.
bak yaptığı harekete bak. Bir de ateş attı beni. Ama bunlar niye bana geliyor? Sen niye kaçıyorsun kanka? Allah'ını seversen.
Kanka ben kaçmadım, ben şey yaptım.
Lan bırak, 10 kilometre ötemdeydin amına koyayım.
Lavları kapatıyordum.
Ya baba işin sırası mı amına koyayım? Adamlar gelmiş bana vuruyor. <laughs> Ya var ya. Seninle benim ilişkim Sönmez Reis de o bir tane çocuk var ya, ben bir şey demiyorum çocuk.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Senin Allah belanı versin. <laughs>
<laughs>
Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Ya amına koyayım. Şey gitmiş ya, diğer kazmam gitmiş. Neyse. Neyse gel.
O lava düştü herhalde amcaoğlu ya.
He ya. Gel gidek bari şuradan gidek.
Ananı sikerim seni. Kanka dalında iskeletor var.
Piç bak yine bana geliyor ya. Adam. Ben yine tenhadan indim. Ama bir tane ticaretçi vardı. Onu da ben öldürdüm amına koyayım. Bak, bak tepeden hadi ormancı.
Oğlum buranın ateşini söndüreceğim lan.
Ama bak iyi yere geldik ha. Kanka aa ticaretçi var. Meti koş. Gulu koş. Gulu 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 gulu.
Koşun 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 koşun.
Altına yandan amcoli. Kanka şunu şuraya ortaya çeksene.
Yanındayım ben.
Ortaya çeksene.
Gel dino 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 dino.
Tam şuraya düşürsene onu.
Düşüreceğim. Dur baksın şuna. Bir dakika.
Şuraya çek ya. Şuraya çek ya.
Ah. Dur lan. Dur lan dur.
Aldım ben onu. Atla.
Atla üstüne.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ne?
Tertemiz.
Ne?
Oha tepeden atıyor lan, şuraya atıyor.
Zamanlar bak.
Bilmiyorum, bakacağım. Bekle bakacağım. Tamam. Tamam. Amcaoğlu bu... Lan! Çık lan sen oradan.
Ne oldu lan?
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Kanka o bir şey olmaz, o bir şey yapmaz. Bırak kalsın.
Yanıyorum. Bunu kim attı lan?
Kanka tepeden atıyor. Sen bu yana gelsene. Bu yandan atsana. Bizi görmesin.
Tamam. Ha bu diğeri yani sıkıntı yaratmaz ha.
Sıkıntı yaratmaz. Alıyor mu o altın? Yok.
Alıyor alıyor. Onu sikerim, havadan atıyorlar bir de orospu çocuklar.
Yanına mı düşsem acaba? Sen buradan at kanka, bizi görmesin. Buradan at böyle. <laughs> Hepsini. Hepsini at. Ananı sikeyim, benim kankalar gelmiş.
Oğlum niye hepsi düşüyor lan?
Kanka ya. Bile çubuğu düşürdüm amına. Blazerleri kesiyorum, blazerleri. Ne oldu? Attım bir şey. Uy.
At.
Selamünaleyküm. <laughs> Amcaoğlu bana da altın attı.
<laughs> Al.
Aa oğlum bu hiçbir şey atmamış anasını satayım.
Attı ya kanka, ben topladım.
Ha sen topladın mı? Tamam.
Ha, spektral ok attı, meşale attı. Ya gene mi geldin sen? Orospu çocuğu ya. Selamünaleyküm beyler, ne yapıyorsunuz burada?
<laughs> Sen de mi atladın?
<laughs> Ben de düştüm amına. Al. Al oğlum. Al evladım.
Ha böyle. Etrafını biraz açsaydın lan. İtemler kaybolmasın ha. Şöyle dursana bir.
Kanka vurarım diye çok korkuyorum ya.
Çekil kanka, ben vurmadan kazacağım. Bu taraf dikkat et. Ha, oldu şimdi.
Heh.
İyi oldu.
Al abi.
Dayı atsın atabildiği kadar. Tipe bak. Aha Ender Pearl attı, süper.
Oha.
Atlıyorum amcaoğlu.
Amcaoğlu buradan gaz çık, gaz çık.
<laughs> Nasıl?
Blok koyma.
Emin misin?
He.
Dedim benden kalıyorsun koçum sen. Dur bakayım, 3 tane olmuş. Ben burada beklerim abi, bu agalarla takılırım ben.
Ha, olur olur olur.
Agalarla. Oy.
Sen de bizi sikiyorsun he domuz.
Vallahi.
Oğlum biz sen kardeşlerini öldürüyoruz lan diğer taraf.
En son bunu dövüp dövüp kaçmam yok mu?
<laughs> Domuz eti yesem acaba yanlarında zorlarına <laughs>
Oyda. Bu aslında hep burada kalsa mı lan? İşimiz düştükçe gelsek bununla ticaret yapsak.
Olur. Şu yanındaki ağabeyi gibi çıkaraydık ya.
Vallahi ya çok sinirim bozdu benim. Hep ateş direnci diye bir şey veriyor ya. Haber? Ne attı? Su şişesi.
<laughs>
Vallahi su şişesi attı.
Taşak geçmeye başladı artık pezevenge bak.
Ender Pearl at artık. Haydi.
Bak ip at. Abi dur. Bak. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah.
Ne attı? Yine şişe attı amına koyayım. Ya büyük kitabı falan atsa.
Ne yaptı lan o?
Kara toprak. Şey kara taş pardon. Ne oldu? Ben aldım he.
<laughs>
Al. Dayı ben çok darlıyor ya. Dayı merhaba. <laughs> Dayı merhaba.
Bak bunu atayım incelesin istiyorsan buna burada bir yer siktirsin gitsin bu.
Gitmiyor ki. Baksana diğerini ittiriyor.
O da kerkiniyor amına koyayım.
Spektral ok. Sana da şey geldi mi ateş direnci?
Vallahi evet. Bir dakikalık.
Şey kırdım da. Şişe. Duvara doğru. Dayı beni zorbalıyor. Bu dayılar beni.
Selamünaleyküm beyler.
Ne abi? Aslında
Onu geçeyim mi?
şuna dur bak ben bir şekil yapacağım şurada.
Aa, aa, aa.
Lan bu da gidiyor oğlum.
Dur dur. Heh.
Heh tamam. Tamam.
Sen git dayı git. Git işine bak sen abi.
Hı? Dayının tepkiler fena ya. Hı? Ha, aha. İnder incisi attı. Bakayım kaç oldu? 6 oldu.
Bir tane de bende var.
7. Ya bir 10 tane olsa garanti olur. Diğerinde kaç tane koyduk biz? Göz.
İki tane mi koyduk? Öyle bir şey koyduk.
At at peş peşe at bak, peş peşe atınca sanki daha şey oluyor. Kafası karışıyor.
Lan o benim etim piç.
Etimi ver.
La oğlum sen niye geldin? Çık dışarı. Çık.
Bu yavşak bitti mi bunun şeyi?
Bitti mi? Her şeyi attın mı?
Attım galiba.
Tamam kanka, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? O 11 tane şey olmuş lan.
Düştüm buraya geri amına.
11 tane şey olmuş.
Ender abi gözümü.
Ender incisi olmuş. E gidelim daha.
Dur şunu da kesek mi aman abi? Dur 12 tane olsun dur.
Yo, gel gel gel.
Gel buraya.
Ya vallahi hiç gerek yok amına koyayım, öleceğiz öleceğiz, gel ya, siktir et boş ver.
Tamam.
Çok usandım şu an. Dayılar beni çok darladı. Evet arkadaşlar, biz eve gidiyoruz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Allah'a emanet.